Anadolu'nun Selçuklu hakimiyetinde olduğu bin iki yüzlü yıllarda savaş ve isyanlarla birlikte baş gösteren kıtlık, insanların huzursuzluğuna neden olmuştur. İnsanlar açlıkla mücadele etmiş ve bu uğurda yağmalamış, yol kesmiş, öldürmüştür. Ama dönemin kötü atmosferine rağmen iyi ve saf kalmayı başarmış insanlar, gönüllerindeki sevgi ve inançla mücadelelerine devam etmiştir. Köyünün kıtlıkla verdiği savaş, Yunus için aşk mücadelesini başlatacak ve onu bir emre yolculuğuna çıkaracaktır. Emre. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Gönlünde sevgisi, şefkati, Allah inancıyla yollara düşer Yunus. Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahına varacak, köyü için tohumluk buğday isteyecektir. Eli boş olarak çıktığı yolculuğun mahcubiyeti büsbütün sardığında aklını, karşısına çıkan alıç ve ahlat ağaçlarıyla heybesini doldurur. Heybesi ağırlaştıkça endişesi azalır, yükü hafifler Yunus'un.
Hacı Bektaş Veli huzuruna gelen Yunus da gördüğünden fazlası olduğunu hissetmiş olacak ki ona istediği buğday yerine himmet vermeyi, nefes vermeyi teklif eder. Ancak aklından kıtlıkla boğuşan ve ondan buğday bekleyen köyünü hiç çıkarmayan Yunus, "Neyleyeyim himmeti, bana buğday gerek" diyerek bu teklifi geri çevirir. Hacı Bektaş Veli bunun üzerine, "Buğday senindir, var git yoluna" diyerek Yunus'u uğurlar. Köyüne doğru yola koyulan Yunus'un fazla zaman geçmeden aklını himmet fikri kaplar. Hatasının farkına varınca tekrar Hacı Bektaş Veli'nin dergahına döner ve bu kez buğday değil himmet için huzuruna çıkar. Ancak geç kalınmış ve geçerliliğini yitirmiş teklif için Hacı Bektaş Veli'den "Senin nasibin artık burada değil, TABDUK Emre'nin dergahındadır. Biz senin kilidinin anahtarını ona verdik" cevabını alır. Yunus, verilen ikinci şans için gönlünü doldurmak üzere TABDUK Emre'nin dergahına, Emre Sultan köyüne doğru yola çıkar. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Dergaha gelerek himmet isteyen Yunus'a karşılık TABDUK Emre, himmetin taşınması zor bir yük olduğunu, adanmışlık gerektiğini söyleyerek Yunus'u dergahına kabul eder ve odunculuk görevini verir.
Günümüzde bütünlüğünü kaybeden dergah, Manisa'nın Kula ilçesinde bulunan Emre Köyü'nde, Carullah bin Süleyman ismiyle cami olarak varlığını devam ettirmektedir. Caminin bahçesinde bulunan günümüz yapılarının yerinde dergah zamanı medrese odalarının olduğu düşünülmektedir. Camideki resimlerde sık rastlanan manzara tasvirleri ve üç ile altı kat arasında değişen apartmanların resmedilmiş olması ilginçtir. Örneklerde başarılı çizgiler görülmekle birlikte hepsi iki boyutludur. Caminin sol arka köşesine yakın yerde yine aynı dönemden kalma çeşme ve diğer taraftaysa Yunus'un da yıllarca hizmet ederek Çıngıraklı Deresi'nden odun getirdiği tahmin edilen hamam bulunmaktadır. Yunus yıllarca dergahına hizmet eder, odun taşır. Getirdiği odunlar ok gibi düz ve özenle kesilmiştir. Bu durum hocasının dikkatini çeker ve diline bir soru gelir. TABDUK EMRE sorar. Bu odunların hepsi kuru, hepsi ok gibi düz. Yunus, ormanda hiç eğri odun yok mudur, der. Yunussa, efendim, bu dergahın kapısından odunun bile eğrisi giremez diyerek cevabıyla hocasını mest eder.
Cennet, cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerek, seni. Yıllarca odun taşıyarak hizmetini devam ettiren Yunus, gönlünde büyüyen aşkı ve dilinde yücelen sözüyle bir seher vakti dergahından ayrılarak yollara düşer.
Hoşgörüsü, saygısı, sevgisi, insanlara derman olan felsefesiyle Anadolu'yu karış karış gezerek bastığı toprakları sözüyle mühürler. Aşk arayışında akıttığı gözyaşlarıyla yıkadığı topraklara benimsetir kendini Yunus. Tapduğun tapusunda, kul olduk kapusunda. Yunus miskin çiğdik, piştik elhamdülillah. Dergahından ve hocasından ayrı geçirdiği uzun yıllardan sonra yola koyulur Yunus. Adanmışlığı öğreten ve aşk yolculuğunda ona ışık olan hocasına, dergahına özlemiyle varır hizmet ettiği kapıya.
Ancak endişe içinde ne yapacağını bilmeyen Yunus telaşa kapılmıştır. Gözleri ama olmuş, artık göremeyen hocasının eşiğine varmadan önce Tapduk Emre'nin eşi Fatma Sultan'dan akıl alır. Fatma Sultan, bu telaşın önüne geçebilecek yolun yine eşikten geçtiğini düşünmektedir. Yunus'a dergah kapısına oturmasını söyler. Tapduk Emre erken saatlerde dergaha girmek için eşikten geçerken sopası Yunus'a takılacak ve kimdir diye soracaktır. Fatma Sultan, Yunus geldi dediğinde özlemle bizim Yunus mu derse ellerine kapanacak ve hasret giderecek, kabul dileyecektir. Eğer ki hangi Yunus derse Yunus dergahı terk edecek ve unutulmuşluğun verdiği acıyla yollara vuracaktır kendini. Nitekim hocası bastonu takılıp da Fatma Sultan'a sorduğunda bizim Yunus mu diyerek özlemle anar ismini. Yunus hocasının ayaklarına özlemle sarılarak hasretini bırakır eşikte. Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni. Çok ağlattın güldür beni, gel gör beni, aşk neyledi? Gözleri görmeyen, artık yürümekte dahi zorlanan Tapduk Emre, Yunus'un dönüşünden kısa süre sonra sonsuzluğa göçer. Yapımında kendisinin de bulunduğu tahmin edilen Emre Köyü'nün girişindeki dergaha beş yüz metre uzaklıktaki türbede, Tapduk Emre ile beraber eşi Fatma Sultan ve sekiz aile ferdinin olduğu bilinmektedir. Yaşamının sonuna kadar hocasının emanetlerine saygıyla sahip çıkan Yunus, ondan kalan Emre ismine de layık görülmüş ve aşık anlamına gelen bu sözcükle anılmıştır. Bizim Yunus, Yunus Emre, Aşık Yunus. Dergahından vazifelendirildiği görevlerini yerine getirerek devam ettirdiği yaşamını Emre Sultan Köyü'nde sonlandırmıştır.
Kov beni yatayım şeyhimin eşiğinde, dönmezem şeyhimden yane döneyim. Hocasına olan saygısı ve hizmeti yaşamından sonra da bilinsin, anılsın isteğiyle TABDUK EMRE türbesinin dışına, ayak ucu hizasına gömülmeyi vasiyet etmiştir. Nitekim öyle de olmuş ve türbenin hemen kapı girişinde hocasının ayak ucu hizasında gelen ziyaretçileri o karşılıyor ve hizmetkarlığını devam ettiriyor. Bu dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.